Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız bugün, bakıyorum.
Evet.
Kimin hediyesi?
Vallahi kızım Katar'da El Cezire televizyonda yeni geldi. Bana bunu hediye getirmiş. Biz de Dünya Kupası'nı sunduğumuz için giydim.
Çok güzel. Kız evladın değerini bilmek lazım.
Güzel. Bilmek lazım.
Babaları düşünüyorlar.
Doğru. Doğru, doğru. Aslında bütün ekibin böyle bir şey giymesi lazım.
Hocam keyif.
Patronlara söylemek lazım. <laughs>
<laughs> Sağ olun hocam, biz de faydalanırız bu işten.
Aa, aynen, aynen.
Teşekkür ederiz. Güzel bir Dünya Kupası oluyor hocam. Fenerbahçeliler goller atıyor. Orada bizimkilerle başlayalım isterseniz.
Evet.
Biraz sohbet edelim.
Edelim.
Valencia ve Batshuayi gollerle başladılar.
Evet, Valencia aslında fiziksel ve saha içerisindeki maçlardan sonraki attığı goller performansını Fenerbahçe teknik heyetine biraz bağlamak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de de oynarken bundan önceki oynadığı maçlarda işte iki üç maç oynayıp uzun süre bir sakatlanıyordu. Bir maç oynuyor, sakatlanıyordu. Ama Jorge ve teknik ekibinden sonra fiziksel anlamda, dayanıklılık anlamında, kuvvet anlamında, taktik disiplin anlamında oldukça başarılı bir Süper Lig ve hiç ara vermeden de Dünya Kupası. Bak bu çok önemli.
Bu detay dediğiniz önemli hocam. Çünkü Valencia çok çok sakatlanıyordu.
Bak hiç ara vermeden çok sakatlanıyordu.
Yani bu Valencia'nın bu kadar istikrarlı bir ve güçlü bir şekilde oynadığı bir dönem Jorge Jesus dönemi gerçekten. Oradan hocanın hakkını vermek lazım hakikaten.
Vermek lazım. Ekibinin de diyelim.
Evet, evet.
Teknik ekibinin, çünkü oyun disiplini anlamında da, pozisyon disiplini anlamında da konuşmamız gerekiyor. Çünkü Valencia zaman zaman böyle bir gol attı mı veya iyi oynadı mı rahatlıyor, böyle bir relaksa giren bir yapısı vardı. Ama bu sezon yeni bir teknik heyet, oradaki staff'taki çalışan hocalarla birlikte farklı bir performans sergilemeye başladı. Bu da Dünya Kupası'na ara verilmemesi bence aslında çok isabetli. Neden? Bir hafta sonra hemen orada maçlara başlıyorsunuz. Eğer iki üç haftalık bir ara verilmiş olsaydı bence sakatlıkların veya oyunculardaki isteksizlik daha çok ön plana çıkacaktı. Şimdi lig bitti, bir hafta sonra gittiler veya on gün sonra Dünya Kupası oynuyorlar. Bu da Valencia açısından ve diğer futbolcular açısından büyük bir şans.
Hocam Batshuayi de golünü attı. Lukaku'nun hafif bir sakatlığı vardı. Biraz idare etmesi gerekiyordu Batshuayi'nin. Galibiyette golünü attı. O da sağlam gözüküyor fiziksel olarak.
Türkiye'den gidenler, Fenerbahçe'den gidenler hem Türkiye'yi hem de kulübünü iyi temsil ediyorlar.
<laughs>
E, Batshuayi zaten iyi bir oyuncu. Yani transfer edildiğinde bunu söylemiştik. Çok iyi bir transfer yaptı Fenerbahçe. Belki Beşiktaş'ta Beşiktaş taraftarının beklentisini karşılayamadı ama bir gerçek var. Hep gol pozisyondaydı.
Yani biz normalde fizik kalitemizi eleştiriyoruz. Avrupa'da da kötü gitme sebebimiz genelde fizik kalite oluyordu. Ama burada Jorge Jesus'un hakkını verelim. Fenerbahçeli oyuncular fiziksel olarak Dünya Kupası'nda bile farkını koydu ortaya.
Vermek lazım.
Hem Valencia hem Batshuayi. dört gol toplamda attılar şimdiden. O açıdan güzeldi. Fenerbahçe demişken bir röportaj var. <laughs> İlginç. İranlı Serdar Azmun'un bir röportajı var. Onu bir birlikte izleyelim mi?
Evet, izleyelim.
It was a Türkçe. Türkçe.
Türkçe, Türkçe, evet.
Oh Serdar, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Nasıl?
Bayağı Türkçe biliyor.
Tamam. Tabii ben Türkmen ya.
Türkmen. <laughs> Doğru doğru.
Evet. Bana ben tercüme ederim bunu.
Nasıl? Tercüme eder misin? Gerçekten. Daha güzel olur.
Çok çok iyi oynadık. Ama ben gidiyorum. Çok sağ ol. Çok Türkleri seviyorum.
Ben teşekkür. Biz teşekkür ederiz.
Türkler benim e, benim canım sizin. <laughs> Yaşasın Türk, yaşasın Türkler.
Bir gün Türk Türkiye'de oynar mısın?
Bize dua yap.
Bir gün Türkiye'de oynar mısın?
Ben çok ben Fenerbahçe'ni çok seviyorum. Biliyorum ki bende de offer vardı. Ama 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 şimdi Bayern'le oynamak lazım onun.
A- Adın geçti, teklif vardı. Tamam, ileride bir gün inşallah.
Evet. İnşallah inşallah. Ama ben Fener'i çok seviyorum. Ama gol ama gol attım Fenerbahçe.
Tamam, çok teşekkürler.
Özür dilerim. <laughs>
Macit Hüseyin'i de yanında. O da sizin öğrenciniz geçen seneden.
Evet. Aslında orada bizden Sinan, şimdi Mehdi Taremi ile Ramin'i, Mehdi Taremi ve Ramin'i Rizespor'a getirdik.
<laughs> Evet. Evet.
O zamanlar Mehdi Taremi Avrupa'nın en büyük dokuz numarası olacak. Onlardan biri olacak demiştim. Ramin de onun yakın bir arkadaşı. Ramin olmadan gelmem dedi.
Ramin de söyleyelim ikinci golü atan, son maçta ikinci golü atan sağ bek oyuncusu.
Sağ bek oyuncusu. O zaman Metin Kalkavan Bey başkan, ya hocam dedi, madem bu oyuncuyu istiyorsun bırak bonus olarak da onu alalım dedi.
<laughs>
Böyle bir hikayesi var bunun.
Evet.
İşte bir ay birlikte çalıştık. Avusturya Seefeld kampına gittik. Ama orada işte Türkiye'de olan olaylar vesaire şey gitti.
on beş Temmuz darbe girişimi oldu işte.
on beş darbe girişiminden sonra Mehdi Taremi gitti. Bir de kulübü çok büyük baskı yaptı. Kulüp taraftarlar, iki yüz iki yüz elli bin taraftarı var. Bana bir küfürler geldi, bir mesajlar geldi. Bunu aldık diye inanamazsın. Tehditler, öldüreceğiz, vuracağız, şunu yapacağız. Çok sevilen İran'ın çok önemli bir futbolcusu. Ramin gitmek istemedi. Ben dedi burada kalacağım, kendimi geliştireceğim falan. Tabii yabancı kontenjanı da vardı, kuralı da vardı.
Kuralı da var.
Çok üzüldüm o zaman. İnanılmaz derecede ağladı çocuk. Beni göndermeyin, ben burada kalayım. Size faydalı olurum dedi. Ama şimdi işte milli takımda oynuyor. Güzel de şık da bir gol attı. E, Hüseyin'i Kayserispor'dan, Ali Karimi. Ali Karimi çok klas bir oyuncu. Klas, karakterli, kaliteli.
Geçen sene onu kullanamadınız, sakattı.
Sakat da lisansı yoktu.
Evet.
Yani sakat olduğundan dolayı aslında geçen sene biz Ali Karimi ile Mensah'ı kullansaydık oho yani ikisi de bir transfer.
Tabii.
Baktığın zaman bak Ali Karimi sakatlıktan çıkmasına rağmen, geçen sene maçı olmamasına rağmen milli takıma alındı. Bir de banko oynadı ilk maçta.
Evet.
Şimdi Serdar'la ilgili ben Ali Karimi'yi aradım, konuştum. Yani Fenerbahçe'nin radarına işte seninle telefon görüşmesi yaptık.
Evet.
Ali Karimi çok klas, çok kaliteli oyuncu dedim. Klas ve kaliteli oyuncu. Arada bir böyle rolantiyi alıyor ama dedi büyük oyuncu. Onu işte arada bir Jorge oyunculara iğne vuruyor ya, böyle bir dokunuş yapıyor ya.
<laughs> Jorge Jesus halleder onu da.
Jorge ona da bir iğne çakar, böyle halleder yani.
<laughs>
<laughs>
Ama zaten kariyerli hoca, oyuncu hocam.
Yani Leverkusen, yani Bundesliga'da oynayan bir oyuncu yani Bundesliga'da öyle ne kadroya alırlar ne oynatırlar.
Almanya'da tabii.
Hiç affetmezler yani. Böyle bir Fenerbahçe için de müthiş bir Türkçe de biliyor çocuk.
Evet, Türkmen zaten.
Orada bir şeyi de var değil mi? Ben işte Bayern Münih falan hedefi olan bir oyuncu.
Evet.
Aslında çok güzel bak. Hedefi olan bir oyuncu. Hedefi olan oyuncularla çalışmak daha farklı bir şey. Dolayısıyla bakalım ne olacak?
Sizin şanssızlığınıza hocam. Adam bir aylık kampta geldi buraya. on beş Temmuz'a denk geldi Taremi.
Ya Mehdi Taremi Mehdi Taremi
Sizden sonra da Avrupa yıldızı oldu.
şimdi dün dedim ki Ali Karimi'ye, Mehdi'ye söyle dedim.
Dünya yıldızı oldu.
İdmanları fazla sevmiyordu. Yani İran'da alışmışlar. Bir de bu or- takımın yıldızı daha rahat hareket etmeye. Biz o zaman Avusturya kampına gitmiştik. Seefeld kampına. Tabii hem antrenmanlar disiplinli, sıkı. Dolayısıyla biraz zorluk yaşıyordu. Ama ona şunu söylemiştim. Sen Avrupa'nın en büyük takımına gideceksin buradan. Bak hiç unutmuyorum. Sen Rizespor'dan Avrupa'nın en büyük takımına transfer yapacaksın. Nitekim Porto'da oynuyor. Ve golleri de atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi işler yapıyor. Hem de Portekiz Ligi'nde de iyi işler yapıyor.
Çok iyi işte. İki sezondur Avrupa'nın en, en iyi golcülerinden biri oldu.
Ya kimleri getirmişiz işte düşün ya bak. Rizespor'a gelen şimdi Lincoln var, Mehdi Taremi var, Ramin var, Samudio var, Kaleci Gökhan var. Bunlar hep oradan o gençken orada bir proje vardı. Gelen oyuncular şimdi karşımıza çıkıyor.
Evet hocam. Bu arada Serdar Azmun'la ilgili de ben de şunu söyleyeyim. Yani daha önceden de izlediğim, hatta Fenerbahçe'ye gol atmıştı. Şimdi Jorge Jesus hep böyle presçi, baskıyı seven forvetler istiyor. Valencia'yı, Batshuayi'yi oynatması da biraz bundan. Serdar Azmun da fizik gücü olan ve böyle çok ısıran, rakip savunmalara baskı yapan bir forvetti. Ben olursa böyle bir transferin Jorge Jesus'un sistemine de uyacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, zaten görüntülerde arkadaşlar koyar şimdi Serdar'ı konuşurken o topu alışı, rakibi geçişi, istediği pas, araya, defansın arkasına istediği paslar var. Bence farklı bir yapısı var yani farklı bir oyunculuk yapısı var.
Kuvvetli bir oyun değil mi?
Kuvvetli bir oyuncu, sürekli golü arayan, hareketli, klas bir oyuncu. Klas. Bunu söylemek yeterli.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağ ol.